Faytona binene kadar itiraz etti tabii Marika abla neden gidiyoruz diye. Hele bir de arka kapıdan çıkalım deyince.
He eder tabii, etmez mi? <laughs>
Erkek milleti değil mi Marika abla? İki kırıtınca ördek palazı gibi takıldı peşime.
Onları fazla hafife alıyorsun Gülhayat. Ha, evet, erkekler biraz geç anlarlar ama anladıkları zaman reaksiyonları kadınlarınkinden çok daha sert olur. Ha, Gülali zaten çıldırmak üzere, ramak kalmış.
Abla, Ali buraya geldiğinde beni sormaktan başka bir şey dedi mi?
Hayır, seni sormaktan başka bir şey demedi. Bu iş iyice Arap saçına döndü.
Yakında bitecek abla. Hem bitecek hem de çok zengin olacağız. Seni evde mi?
Evde.
Gelsene Bülent. Saçımı böyle mi yapsam yoksa böyle mi daha iyi?
Bilmem. İkisi de yakışıyor sana.
Ama hangisi daha iyi?
Bu.
Neyin var senin? Ne oldu?
Konuşmamız lazım Seniha.